Meteciğim merhaba sen bize şarkı mı söyleyeceksin anneciğim? E, e. Arkadaşlar Mete şimdi bize mikrofonla şarkı söyleyecekmiş. Hadi bir şarkı söyle bakalım anneciğim. Ne şarkısı? Bilmem sen ne söylemek istiyorsan senin mikrofonun ne kadar güzelmiş. Ben şimdi yapıyorum bak. Evet. E. Arkadaşlar Mete'nin e. mikrofonu var. Mete'nin mikrofonu var arkadaşlar. Evet. Ya, bu sen mı? bu mikrofonla otur şu oyuncaklarını bana bir tanıt bakalım anneciğim. Bakın arkadaşlar. Beraber otur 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 otur. Arkadaşlar bu çok kamyonu bu. Yanamak çeyrek bu da çekici. Bu evet. da benim yeni adamla. Bu da ya şey, bu da ya odun toplayıcı. Bu da odun toplayıcı evet arkadaşın da çöp kamyonu var. Metecim ya Allah Allah. Dans mı ediyorsun sen? Dans ediyor Mete. Dans eden bir çocuk var burada çocuklar. Çok eğlendi. Mete bu bugün mikrofonla çok mu eğlendin? Arkadaşlar ama lütfen güzel şimdi. Evet anneciğim. Arkadaşlar bak burada tıklayacağım şimdi ne olacak bakın. Ne olacak acaba Mete'nin sesi mi değişecek? Tuta bakalım bir ne olacak sesin. inceldi elmeten. Bence çok yorultucu oluyor Metin. Çok bağırma bence. Anneciğim zaten elinde mikrofon var. Sen normal konuşursan oradan sesin yüksek çıkar. Tamam mı? Eee. Eee. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam o zaman otur bakalım bize bir şarkı söyle. Hadi anneciğim. Ne şarkı istedin? Mini mini bir kuşu söyle. Mini, mini.

Hadi arkadaşlara bir şey söyle oradan. Kapatalım anneciğim Arkadaşlar, videomuzu. Arkadaşlar sizin bir bakımdan bu da düğmesinden kapanıyor şu an. Evet şimdi ne diyelim arkadaşlara? Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Siz de bir bakımdan bay bay. Bize abone olmayı videomuzu beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bye. Bye bye. Görüşmek üzere.